Ben yaptım, sen de yap. Şimdi ben yaptım, sen de yap videosunun kaçıncı, sekizinci videosu olması lazım. Hemen konunun başına gidiyorum, o ilk videoya gidiyorum, doğum günümü buluyorum, doğum yılımı buluyorum. Ondan sonra iki bin yirmi beşi topluyorum, yılın iki bin yirmi beş yılının enerjisini buluyorum. Sonra yirmi altıya programı yapıyorum. Ocak'ta hangi enerji, Şubat'ta hangi enerjiyi buluyorum. Şimdi artık bu toplamadan sonra yedi enerjisine geldiysen, tamam mı? Ee, yani toplamanın sonucu yedi enerjisi, tebrik ediyorum. Çok sevdiğim bir e, enerjidir bu. Gerçekten hayat motivasyonunun olduğu e, o enerjidir. Hemen önce şeyi hatırlatayım. Defterimizde ne yaptık? Kalemimiz var, elimizde kağıdımız var, defterimiz var. Planımızı yapıyoruz. İşte bizim e, bu hesabımızın karşısında yedi enerjisi varsa yine rüyalarımızdan bilgelik almaya niyet ediyoruz. Ondan sonra e, daha fazla bilgelik almak istersen atıyorum yani herhangi sevdiğin bir kitabı açabilirsin. Sana seni idrakine göre işte senin bütünleştiğin bir kitabı açıp oradan bir sayfa okuyabilirsin. Bılı bılı bılı. Ya da ben bu programları yalnız yapamıyorum ya. Uf. Şimdi ben ay ay, ay kendi kendime nasıl programlayacağım dersen de e, ben onun için hızlıca yüklüyorum. Birlikte de yapabiliriz. Ben şimdi sağa sola ön arkaya bilmiyorum bir yerlere telefon numarası, Instagram adresini bırakırım. E, beraber de bu programlamayı ay ay yapabiliriz. Şimdi eğer ki bu toplamanın karşısında yedi enerjisi varsa e, o ay hızlı bir ay. Gerçekten ay çok çok sevdiğim. Yani orada mesela e, o ayda taşınmak istiyorsan o aya programlama yapabilirsin, tamam mı? E, yani onun için söylüyorum ya, burada programlama için biz aslında nerede ne yapacağız, ne yapalım, hangi ayın enerjisini kullanabiliriz diyoruz ya. Ne dedim ben? Senin hayatındaki, bir de burnum kaşınıyor, kavga mı edeceğiz acaba? Neyse. Yani ayın, seninle ilgili ayın. Çünkü ne dedim ben videoda? İşte atıyorum ayın e, yirmi beşin, üçüncü ayın yirmi üçünde doğmuş biriyle e, atıyorum yirmi dördünde doğmuş kişinin e, ay enerjisi aynı değil. Bu enerji, anlattığım enerji seninle ilgili, yani senin bu topladığın ay enerjisiyle ilgili. Hangi ayda olduğunu bilmiyorum. Kasım'da olabilir, Ocak'ta olabilir, Temmuz'da olabilir, Haziran'da olabilir. Yani senin topladığında hangi aya tekabül ediyorsa o ay seninle ilgili yedi enerjisindesin. İşte burada fark etmemiz gereken hangi ayda hangi enerjideysek o enerjinin e, enerjiyi kullanabilir yete, e, yeterlilikte olma. Aslında benim program yapalım işte ha, ha, ne yapalım dediğimiz kısım bu. Ye, o, o yeterliliği, yani bana verilen e, nimeti kullanmak. İşte yedi varsa senin var ya bak en sevdiğindir. O hareket enerjisidir, o hız enerjisidir, o eylem enerjisidir. Ve o ayda eğer ki e, eylemlerinizin farkında olmazsanız e, Negatifini de çok söylemek istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Ben de hani negatifini çok sö- söylemek gerçekten istemiyorum. Onun için ee, bu ay, tamam mı? Yani senin o topladığında karşıda yedi varsa bugüne kadar e, engeli aşamadın ya, karşına çıkıyor ya, işte bu ayda o engeli aşabilecek enerjide olacaksın. Onun için o planlamanın içinde eğer ki bugüne kadar aşamadığın bir engel varsa lütfen bu durumu nasıl halledebilirim? Hangi bilinç, hangi alan, hangi enerji olabilirim ki gerçekten şu ana kadar sürdürdüğüm ve sürüklediğim hangi gizli gündemlerim var? Bunlarla ilgili bana bilgelik ve e, bilgelik ver ve bunları çözümleme kudreti ver, cesareti ver. Artık senin kendine göre ne yapmak istersen onu yapabilirsin. Yani bu e, işte karşında yedi olanlar var ya, gizli gizli böyle motivasyon içindedir zaten, o kıpır kıpırdır, hışır hışırdır böyle. Hani onun için bu hareketi, bu enerjiyi şeyde kullanmayın. Yani boşuna negatifinde kullanmayın, fesatlık yapmayın, işte e, başkasından bir şey çalmayın. E, yani bu çalmak derken gidip banka soymaktan bahsetmiyorum. Zamanını çalmak, kendi içinde bu kıpırdayı kullanamıyor, bu enerjiyi kullanamadığın zaman başkalarının zamanını da çalabilirsin. E, onun için söylüyorum, lütfen farkında ol. E, bu topladığın senin işte hangi aya tekabül ediyorsa o ayda senin için öyle bir enerji var. Do- onu da nereden getirdin? Doğum gününden getirdin ya. Ha, o enerjiyi gerçekten bana bana kullan, doya doya kullan, tamam mı? Ne kadar yeteneğin varsa bu ayda sorabilirsin. Bu hangi yeteneğimi büyütebilirim? Hangi kudretimi açığa çıkarabilirim? Bu ayda sora, e, sorabilirsin. Ama lütfen bu büyük enerjinin, o kıprak enerjinin, hareket enerjisinin seni yemesine izin verme. Bu enerjiyi de boşa akıtma, saçma sapan bir yerde kullanma diyorum. Ondan sonra videoları vallahi kısa tutmaya çalışıyorum. Senin zamanını almak istemiyorum. Ee, en değerli şeyin zaman olduğunu biliyorum. İnşallah kendinde kal. Tamam mı? Sen sende kal ve hoşça kal. Hemen öbür videoyu çekiyorum. Hemen hemen hemen.